Birleşik Arap Emirlikleri'nde gökdelende facia. Ölü sayısı bilinmiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sharjah kentindeki bir gökdelende büyük çaplı yangın çıktı. Kentin El Nahda bölgesinde çıkan yangına ihbar üzerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi.
What a massive fire this is.
Bina sakinlerinin tahliye edildiği belirtilirken yangın sırasında kopan parçalar çevrede bulunan araçların üzerine düştü. Öte yandan yangın nedeniyle ölü veya yaralının olup olmadığı henüz bilinmiyor.
Looks like the next building, this, this building is completely gutted. The whole building is gutted.
ഈ building കത്തി ഇറങ്ങണം കേട്ടോ നമ്മള്.